Biz ne yapıyoruz böyle ya?
Ne demek ne yapıyoruz? Sen aramadın mı şöyle güzel bir yere gidelim takılalım diye?
Aradım tamam yani onu demek istemiyorum. Yani bizim bütün hayatımız böyle katil peşinde koşturmakla mı geçecek?
İşimiz bu Selim. Memnun değil misin yoksa?
Yok canım. Onunla bir alakası yok. Yani ben kendimi bildim bile polis olmak istedim, o başka.
Tamam işte ne güzel. Ne oldu şimdi durup dururken? Mis gibi takılıyoruz işte.
40 yılda bir o da yani.
Sen de izin günlerini Zeynep'i göreceğim diye merkeze geçirme o zaman.
Tamam. Ben de onu söylemeye çalışıyorum zaten. Yani şöyle bir etrafınıza baksanıza başkomiserim. Herkes sevgilisiyle, ailesiyle, eşiyle, dostuyla. Hayat geçiyor başkomiserim.
Hayattan ne istiyorsun?
Vallahi çok bir şey değil. Herkes gibi mutlu olmak.
Montaigne ne demiş biliyor musun? Sadece mutlu olmak istenilirse bu çok kolay. Ama biz diğer insanlardan daha mutlu olmak istiyoruz. Ki bu çok zor. Çünkü biz onları olduklarından daha mutlu sanıyoruz. Şöyle bir etrafına baksana. Kiminin borcu var, kiminin işsiz, kiminin hastası, kimi çaresiz. Hepsi bir şekilde hayata tutunmaya çalışıyor. Şimdi şurada sorsan birçok kişi senin yerinde olmak için can atıyordur.
Siz ne istiyorsunuz peki hayatta?
Daha adil olmasını
O kadar mı?
ve belki bir de yeniden sevebilmeyi.
Oo, sakin, sakin lan.
Yaklaşmayın.
Tamam sakin ol, sakin ol.
Yaklaşmayın. Yaklaşmayın.
Bırak kadını!
Bırak lan kızı.
Yaklaşmayın diyorum size.
Ambulans çağır, çabuk, çabuk!
Vay şerefsiz. Var mı lan böyle sinema? Ha, elinde sustalıyla kadının arkasına. Gel lan, gelsene adam. Bana bak oğlum, akıllı ol, akıllı ol. Bırak elinden onu, bırak. Gel. Gel. Ne dedim lan ben sana? Ha? Ne dedim oğlum sana? Rahat dur. Bırak! Kalk lan ayağa. Kalk.
Maalesef kalbi durmuş.
Zavallının korkudan beti benzi atmıştı.
Kalbi durmuş ama korkudan olmayabilir Orhan.
Ama nasıl olur? Olay gözümüzün önünde oldu.
Kanındaki potasyum oranı çok yüksek. Kalsiyum ise yok denecek kadar az. Kalbi durduran aradaki bu dengesizlik. Korku değil.
Peki sebebi ne olabilir? Yani neden yükselir potasyum?
Bunun için detaylı bir analiz yapmam lazım. Ama gırtlağı, yemek borusu ve midesi tahriş olmuş. Sanki asit içmiş gibi.
Yani öldürülmüş olabilir.
Eğer yanlışlıkla içmediyse.
Ölümün hemen ardından yapılan otopsinin ne kadar önemli olduğunu gördünüz. Bunca deneyimi olan Başkomiser Orhan bile genç kadının korkudan öldüğünü sandı. Gerçi kalbin durduğu doğruydu ama onu durduran kandaki fazla potasyumdu. İğne ile idamda potasyum klorür enjekte edilmesinin nedeni de budur. Kadının kanında potasyumun neden yükseldiği ise başka bir mesele.
Çağla Serter, 30 yaşında.
Ailesine ulaştınız mı?
Ablasına ulaştık. Cesedi gelip teşhis etti.
Nerede şimdi?
Merkeze aldırttık.
Dicle Serter, 36 yaşında, Çağla Serter'in ablası.
İnanamıyorum. Nasıl olur böyle bir şey?
Dicle Hanım, Çağla'nın problem yaşadığı biri var mıydı?
Problem mi?
Yani biri onu öldürmek istemiş olabilir mi?
Bilmem. Pek sık görüştüğümüzü söyleyemem.
Neden? Bir sebebi var mı?
2000 yılında çok ciddi bir kaza geçirmişti. Ölümden döndü. Ondan sonra asla eskisi gibi olmadı. Bir ev tuttu, başına buyruk yaşamaya başladı. Bizimkiler çok sinirlendi. Babam evlatlıktan reddederim dedi. Ama umursamadı bile. Ben hayatımı yaşayacağım dedi. Ondan sonra da koptuk iyice.
Ölümüne de fazlaca üzülmüş gibi gözükmüyorsunuz.
Anlamıyorsunuz. Çağla yıllar önce o kazada ölmüştü. Geriye dönense benim kardeşim değildi. Bambaşka biriydi. Hiç kimseyi, hiçbir şeyi umursamıyordu.
Nasıl yaşıyordu peki? Çalışıyor muydu?
Hem de nasıl. Zengin olmayı kafasına koymuştu. Okulu bitirince bir uçak kiralama şirketinde işe girdi. Hızla yükseldi. Ardından başka bir şirkete transfer oldu. Genç yaşta pazarlama direktörü olmuştu.
Hangi şirket bu? Adı ne?
Ertrans Havacılık. En büyüklerden biridir.
Sizinkilerin haberi var mı Çağla Hanım'ın öldüğünden?
Annem haberi duyunca hiçbir şey söylemedi. Kendini odaya kapattı.
Ya babanız?
Babamı geçen yıl kaybettik.
Başın sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Sizce de ablada bir numara var mı? Ne dersiniz?
Eğer o yaptıysa hayatımda gördüğüm en masum katil demektir.
Yani yıllar önce koptuk diyor ama baksanıza. Kadın her şeyinden haberdar. İşini biliyor, evini biliyor. Yıllardır ne yaptığını biliyor.
Belli ki babası kadar kolay silememiş kardeşini. Yine de dikkatli olmak lazım. Şimdi sen çocukları organize et, kadının evine gidin. Ben de olayın olduğu kafeye gideyim. Eğer kadın öldürüldüyse belki garsonlardan biri bir şey görmüştür.
Tamam. Evden sonra da iş yerine geçelim.
Sizin işiniz uzun sürer. Ben işim bittikten sonra giderim iş yerine.
Başla.
Yağız Emre, 33 yaşında, garson.
Tam kaçta geldi hatırlamıyorum komiserim. Ama kadını iyi hatırlıyorum. Biraz solgundu. Önce çay istedi.
Ya sen en iyisi bana bir soda getir, olur mu?
Tabii.
Ama buz koyma sakın.
Tamam.
Sağ ol.
Sodayı içtikten sonra daha kötü oldu. İyi misiniz?
İyi miyim? Biraz midem bulandı. Tuvalet nerede?
Bu taraftan. Buyurun. Böyle tuvalete kadar beraber gittik. Kustu. Biraz rahatlamıştı. Sonra geldi, yeniden yerine oturdu.
Başka bir şey içmedi mi?
Hayır komiserim.
Soda kapalıydı öyle mi?
Evet kapalıydı. Yanında açtım şişeyi.
Hep yalnız mıydı? Gelen giden biri oldu mu?
Yok, yalnızdı. Ama bir ara biriyle telefonla konuştu sanırım. Ama emin değilim.
Tamam, sağ ol.